Merhabalar arkadaşlar. Elektrik alan sorusuyla yine karşınızdayım. Kütlesi dört kilogram olan yüklü X cismi büyüklüğü yüz Newton bölü Coulomb olan düzgün elektrik alan içerisinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre X cisminin yükü kaç Coulomb'tur diye bize soruyor ve açıları vermiş, G'yi vermiş. Şimdi değerlerimizi bulalım. İlk önce elektrik alanın artıdan eksiye doğru olduğunu şöyle hatırlatma amaçlı yazalım. O zaman bu uç artı iken şöyle yazalım. Bu taraf ise eksidir. Yükümüzü hemen tahmin edebiliriz. Yük buradan nasıl hareket edecek arkadaşlar? Bakın bu tarafa doğru yaklaşmış. O zaman demek ki burası eksi bir yük. Elektriksel kuvveti şöyle yazdım. Bunun aşağıya doğru arkadaşlar M çarpı G'den ağırlığı var. Yani dört çarpı ondan kırk Newton olduğunu yazabilirim hemen. Şimdi şuradaki o ipe ise, ipteki gerilmeye ise T diye yazabilirim. Bu T'yi şuraya da aynı şekilde çekebilirim arkadaşlar. Açıyı da. Şurası otuz yedi derece oldu. Şimdi bakın burada bir tanjant, yani biraz trigonometrik bilgiden yapalım. Tanjant otuz yediyi kolaylıkla yazabilirim. Çünkü bu bana elektriksel kuvvetin ağırlığa oranını verecek. Yani M G'ye oranını verecek. Tanjant otuz yedi sıfır altının sıfır sekize oranıdır. Şöyle hemen bunu bir kendi içinde sadeleştirelim. üç bölü dörttür. O zaman ben bu ifadeyi getirip yazıyorum. üç bölü dört eşittir elektriksel kuvvet bölü ağırlığı bulmuştuk. O zaman buradan şurası on kalacağı için elektriksel kuvvetimiz otuz şeklinde çıkmış olur. Şimdi arkadaşlar benden yükü isteyip elektrik alanında verdiği için işlemime o şekilde devam ediyorum. Elektriksel kuvvetimiz Q çarpı E dediğimiz ifadeye eşit. Yerine yazıyorum otuzu. Q'yu zaten bilmiyorum. Elektrik alanında yüz olduğunu bize soru vermiş. O zaman Q otuz bölü yüzdür. Sadeleştirmeyi yaparsam sıfır nokta üçtür. Yani cevabımız E seçeneği doğrudur.